Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicileri, kanalımda hoş bulduk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yepyeni güzel kareleri bir araya toplayıp sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı anında ve ilk görmek istiyorsanızsa kanalıma abone olmayı ve bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın ki ilk siz haberdar olun paylaşımlarımdan. Arkadaşlar, ben bugün sizler için Yağmur Tanrısevsin ve Gökhan Alkan yepyeni güzel kareleri bir araya topluyorum. Umarım sizler de emeğime saygı olarak videolarımı izliyorsunuzdur ve beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sizler de Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den yepyeni güzel paylaşımlarımı istiyorsanızsa yorum kısmında bildirmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.